Hadi oğlum, doldurdum çayları.
Anne ya, canım istemiyor. Çıkacağım birazdan.
Aa, delirme. Kahvaltı etmeden bir yere gidemezsin. Maşallah sana. Elbise de pek yakışmış hani. Sağ olsun Hayriye Hanım. Kocasının küçülenlerinden verdi işte.
Anne, inşallah değişecek her şey. Ne ben artık başkalarının elbiselerini giyeceğim, ne senin ellerin çamaşırdan patlayacak.
Al şunu da. İmtihan harcı, yol yemek. Yeter inşallah oğlum.
Bunun için kaç gün, kaç ay didindim be anne.
Ben şikayetçi değilim oğlum. Çok şükür. Namerde muhtaç olmadan yaşadık. Yıllardır bugün için çalıştın, dirsek çürüttün. İnşallah kazanacaksın oğlum, İnşallah. Rahmetli baban da bugünleri görseydi. Yine de şükür. Allah abinin üzüntüsüne karşılık senin mürüvvetini verdi bana.
Boş ver anne. Bir gün onun da aklı başına gelir.
Ben kendi kalmışlığıma değil, onun pişmanlığına yanarım oğlum. Allah saklasın. Abin için bir günden bir güne kötü bir söz. Beddua etmedim, etmem de. Ama böyle bir muameleye Cenab-ı Hak da razı olmaz yavrum.
Anne düşünme şimdi bunları. Bak ben varım.
Her şey bir yana. Beni kovmasını, üstelik bunu bayram günü yapmasını unutamıyorum Ahmet. Beni bir kedi kovar gibi, bir düşman gibi kovdu beni. Kovdu.
Anne. Anne iyi misin? Anne. Anne ne oluyor?
İyiyim ben, iyiyim. İllet bula bula, bula bula bugünü buldum.
İç anne. Hadi koltuğa geçelim. Hadi. Hadi.
Hadi oğlum, gecikme.
Ama anne sen? Seni bırakamam.
Delirme Ahmet. Yıllarca bugünü, bu fırsatı bekledim. Uzun etme. Hadi. Hadi, hadi dedim.
Peki anne. Ama sen de dinlen biraz. Ben gelene kadar ne olur hiçbir şey yapma. Hiçbir şey düşünme. Hele abimi aklına bile getirme.
Ahmet, ben evladım olarak razıyım, hoşnutum senden. Allah yardımcın olsun. Hem üçler, hem yediler, hem kırklar yanı başında olsun. Dualarım seninle Ahmet'im. Allah yardım et olan oğlum. Bismillahirrahmanirrahim. Taş etrafını çevirsin olsun.
Ne yapıyorum ben? Anne! Anne! Anne ne oldu sana? Kendine gel. Alo. Hemen, hemen bir taksi lazım.
Oğlu musunuz?
Evet. Durumu nasıl?
Benim kanaatim şiddetli bir ruhsal travma. Yaş ve kötü ortam koşullarıyla da birleşince bir felç geçiriyor. Ciddi bir felç.
Felç mi?
Evet ama geçici mi yoksa kalıcı bir hasarla mı karşı karşıyayız bilmiyorum. Bir iki gün burada müşahede altında tutarız. Sonra evde bakımını sağlamanız gerekiyor. Üzgünüm ama yaş itibariyle risk çok yüksek. Geçmiş olsun.
Ahmet. Oğlum.
Ha? Anne uyandın mı?
İmtihanını kaçırdın değil mi?
Üzülme anne. Seneye yine girerim nasıl olsa.
Emeğin heba oldu Ahmet'im.
İstediğin bir şey var mı anne?
Bir yudum su ver oğlum bana.
Vereyim hemen. Al anneciğim. Hadi annem.
Bacaklarımı hissetmiyorum. Kollarımı hissetmiyorum. Vücudum yok gibi.
Anne bak.
Sanki topraktan yetişmişim. Bir saksıdaymışım gibi. Sadece başım ağrıyor Ahmet'im.
Anne iyileşeceksin. Üzülme. Hadi dinlen biraz.
Derdim iyileşmek değil. Ama seni yoracağım çok. Ona üzülüyorum.
Hayır anne. Lütfen dinlen artık. Hadi düşünme bunları.
Sakın Ahmet. Sakın abine haber verme. Sakın.
Aa, ne dikiliyorsun burada? Ne oluyor be?
Namaz kılıyor bak.
Evet gerçekten.
Gelin çocuklar, gelin. Allah kabul etsin.
Allah kabul etsin.
Sağ ol.
Merhaba.
Merhaba.
Kolay gelsin. Anne, kahvaltını yaptırayım da sonra çıkıp temiz çamaşır falan getirmem lazım. İstediğin bir şey var mı?
Yok oğlum, ne olsun.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Sağ olun. Allah razı olsun. Hadi anne.
Ahmet. Dediğimi unutma yavrum. Sakın Yılmaz'a gitme. Abi bilmesin.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
O gelmedi değil mi?
Kim? Annem mi? O gelemez. Merak etme.
Yılmaz! Yılmaz!
Ne var?
Ahmet geldi, bakıver.
Oo, hoş geldin birader.
Nasılsın abi?
Ya sofraya alsana çocuğu.
Aman, yabancı mı o canım?
Gel buyur otur. Ne oldu Ahmet? Neyin var?
Abi annem. Annem çok kötü abi. Felç geçirdi. Hastanede şimdi.
Ahmet başlama yine.
Abi kötü diyorum. Ayrıca sana gelmemi o istemedi. Allah şahit. Niye böyle yapıyorsun abi? O senin de annen.
Benim karnım tok bu laflara beyefendi. Anne edebiyatı yapma bana.
İnanamıyorum sana abi.
Ne var lan inanamayacak? Ben onlardan ne hayır gördüm ki şimdi gelip benden...
Tamam abi, tamam. Tamam.
Dur dur. Al şunu. Senin ihtiyaçların için. O benim umrumda bile değil.
Ayol, numara yapıyordur Ahmet, numara.
Bir gün. Tek bir gün onun yerinde yatıyor olsaydın dilini tutmayı öğrenirdin.
Alsana oğlum şunu.
İstemez. Ona ver.
Ahmet. İmtihan nasıl geçti?
İmtihan mı?
Evet. Girecektin ya. Yıllardır çalışıyordun.
İmtihan daha yeni başlıyor abi. Senin için de, benim için de. Gel anne.
Durun yardım edeyim arkadaşım.
Sağ olasın.
Çantanın içinde anahtar olacak. Kapıyı bir açabilirsen.
Tamam geçin.
Sağ ol. Sağ olasın kardeş. Allah razı olsun. Hadi anne. Hadi.
Seni de perişan ettim oğlum.
Yapma anne. İyiyim ben.
Sırtında taşıdın oğlum beni. Ömrünün baharında çile çekiyorsun.
Sen taşımadın mı beni anne?
Ahmet, hayırdır ya?
Yok bir şey Recep Usta. Senden bir şey isteyeceğim ama.
Nedir?
Çok ihtiyaç içindeyim. Acaba diyorum, çalışacak birine ihtiyacım var mı?
Ya Ahmet, o başka mevzu da. Biz seni imtihana giriyor. Şöyle tertemiz meslek sahibi olacak zannediyorduk. Sen de gelmiş hamallık yapayım diyorsun.
O mesele gecikecek be usta. Eğer yardım edebilirsen.
Anlıyorum. Vallahi Ahmetciğim, bu dükkan kendini zor döndürüyor. Senin gibi adamın başımın üstünde yeri var. Belki çok veremem ama gel. Ne varsa paylaşırız.
Sağ ol usta. Hiç unutmayacağım bunu. Sağ ol.
Merak ettim. Neler oldu Allah aşkına?
Kafi oğlum. Sağ ol.
Olur mu anne? Bir an önce ayaklanman lazım. Yemeklerini tas tamam yiyeceksin.
Benim ayaklanmam muhal bundan sonra. Galiba bize yol görünüyor oğlum.
O nasıl söz anne? Aklına getirme böyle şeyleri. İç hadi şunu.
Senin de ayağına dolandım oğlum. İmtihanını kaçırdım. Yıllarca ter dökmüştün halbuki.
Yok anne. Hiç önemi yok. Hem bir işe başladım bile.
İş mi? Ne işi?
Recep Usta'nın orada çalışacağım. Hem iyi de para verecek.
İyi ama sen ne iş yaparsın ki orada?
Ne mi? Muhasebeye falan bakacağım canım. Yazı çizi işi. Kolay yani.
Abi?
Şşş, çaktırma. Seni merak ettim de geçiyordum, bir uğrayayım dedim.
İçeri girmeyecek misin abi? Annem yatıyor içeride.
Çekemem şimdi. Sen nasılsın?
İdare ediyoruz işte.
İş güç ne yaptın?
Recep Usta'nın orada çalışıyorum.
Recep Usta'nın orada mı? Ama bu koku da ne böyle Ahmet ya?
Hala anlamadın değil mi? Annemin şu anda 6 aylık bebekten farkı yok. Eli ayağı vücudu tutmuyor.
İyi de koku.
Annemin altını temizliyorum abi. Birinin yapması gerekiyor değil mi?
Ahmet. Ahmet. Bir iki saat izin alsana.
Alamam. Çok işim var.
Ahmet Allah aşkına ya.
Ne istiyorsun abi?
Anneme gitmek istiyorum.
Ne? Ciddi misin sen?
Evet. Benimkisi eşeklik oğlum. Hatta daha fazla bir şey.
Hemen gidelim. Usta! 2 saat sonra geliyorum.
Tamamdır.
Biliyor musun? Yapılabilecek en kötü şeyi yaptım. Hiç yoktan yüz çevirdim kendi anama.
Üzülme abi. Döndün ya.
Hadi hadi acele edelim.
Hadi abi. Anne. Bak. Kim geldi? Anne. Anne.
Anacığım.
Anne.
Anacığım.
Anne.
Anne. Anne. Geç kaldım Ahmet. Geç kaldım.
Anne.
Anne. Bir helallik alamadım.
Anne.
İnsan gibi öpemedim elini. Ahmet. Ben mahvoldum Ahmet. Anne.
Anne.
Niye gittin anne? Sen kazandın imtihanı. Sen. Ben kaybettim. Sen kazandın. Ben kaybettim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.